Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte izahnamesi onaylanan BÜLBÜLOĞLU VİNÇ halka arzını inceleyeceğiz. Öncelikle yorumlarda hafta sonundan beri yazanlar vardı. İşte ne zaman gelecek, şudur budur. İzahnamenin onaylanmasını bekledik. Doğru e, analizi, doğru bilgiyi sizlere ulaştırmak için. Twitter'da serbest piyasa analiz e, hesabımız canlıda. Twitter'da bizleri takip etmenizi bekliyoruz dostlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda YouTube'da siz değerli izleyicilerimiz, bizi izleyen değerli izleyicilerimizin yüzde yetmişi kanala abone değil arkadaşlar. Bu yüzde yetmişten kanala abone olmayı unutanların da abone olmasını talep ediyoruz. Son olarak da arkadaşlar hisse senedi alım satımlarınızda yüksek komisyonlar ödüyorsanız, kaliteli iç-, içerikler bulamıyorsanız aşağıda sizler için çok güzel bir link bıraktım. Midas Yatırım'ın linki. Midas Yatırım'ı indirdiğinizde hisse senetlerinizin hedef fiyatlarından model portföylere çok güzel içeriklere ulaşacaksınız ve hepsi bedava. Linke tıklaması da bedava. Haydi gelin analizimize başlayalım. Evet. BÜLBÜLOĞLU VİNÇ BVSAN koduyla geçen şirketimizin e, talep toplama tarihi yirmi altı yirmi yedi Ocak bu hafta ve otuz Ocak, otuz Ocak önümüzdeki hafta pazartesi şekilde üç gün talep toplayacak. Oransal dağıtım otuz bir T L'den on bir buçuk milyon lot, üç yüz elli altı milyon T L'lik bir halka arz, yani çıtırımsı küçük bir halka arz, oransal olması da yüksek talep edenlerin yüksek alabileceği görünüyor. Dağıtım yöntemini dedik, oransal dağıtım, aracı kurum lideri Tera Yatırım olarak görünüyor. Birazdan nerelerden başvurabileceğinizi söyleyeceğiz. E, halka arz şekline bakarsak sermaye artırımı şeklinde yapıyor. yedi nokta altı milyon lot. Ortak satışı var dokuz yüz bin lot ve üç milyon lot kadar. Taahhütlere geçelim. yüz seksen gün boyunca ihraççı pay satışı yapılamayacak. Bu yani halka arzda, e, talep edenlerle alakalı değil bu. Bazen yanlış anlaşılıyor. altı ay boyunca ortaklar pay satışı yapmayacak. Fiyat istikrarı yok arkadaşlar. Bir yıl boyunca bir satış veya bedelli sermaye artışı yapılmayacak. Dağıtım oranlarına bakarsak yüzde elli üç bireysel yatırımcı, yüzde iki şirket çalışanları, yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal, yüzde yirmi yurt dışı kurumsal. Son zamanlarda şuradaki kurumsallara bireyselden kaydırmalar oluyordu. Umarız bunda olmaz. Umarız oradaki kurumsallardan çok talep gelmez, o bireysellere aktarılır bir şekilde. Kaç lot düşere bakalım. Oransal dağıtım olduğu için bunu kimse bilemez arkadaşlar. Son oransallarda çok böyle dengesiz dağılımlar oldu. Ya çok düşük ya orta şekilde. O yüzden kimse bilemez. Nerelerden başvurabilirsiniz? Onları incelediğimiz vakit Tera Yatırım, A bir Kapital, Acar Menkul, Ahlatçı, Ak Yatırım yani Akbank, A L B, Alnus, Ata, Aktif, Bizim, Burgan yani Burgan Bank, Deniz Bank, Dinamik, Garanti Bankası, Gedik, Global, Halk Bankası, Info Yatırım, İ N G Bank, Investas, Integral, İş Bankası, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, FIBA Bank, Phillip Capital, Q N B, Piramit, Şeker Bank, Tacirler, Odea, Trive, Türk İş, Ünlü, Vakıfbank, Yatırım Finansman, Ziraat Bankası, Pay Menkul ve Prim Menkul değerler. Gözüme çarpan şu ilk etapta Yapı Kredi yok. Başka gözüme böyle büyüklerden çarpan var mı? Yok ama Yapı Kredi'nin olmaması da şaşırtıcı. Neden halka arz oluyormuş? yüzde kırklık kısmını Ankara'da bulunan inşaat faaliyetlerinde kullanacak. yüzde otuzluk kısmını makina ve teçhizat alımlarını kullanacakmış. yüzde otuzluk kısmı da işletme sermayesine ekleyecekmiş arkadaşlar. Tamamı neredeyse şirkete giriyor. Şirketi tanıyalım dediğimizde dostlar, yani adından da belli, şirket her türlü vinç imalatı, montajı, test ve devreye alma hizmetlerini entegre bir hizmet halinde anahtar teslim olarak sunmaktadır. Yaklaşık doksan ülkede ihracat gerçekleştiriyormuş. Faaliyet konularına bakarsak üretim faaliyetleri, satış pazarlama, saha tip özel test hizmetleri, satış sonrası hizmetler gibi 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 birçok noktayı yapabiliyor. Yani bir vinç üreten bir firma karşımızda arkadaşlar. Şimdi buraya kadar şirketi tanıdık. Nasıl bir halka arz olduğunu gördük. Kaç lot düşebilir düşemez onlara baktık. Nerelerden başvurabileceğinize baktık. Buraya kadar bunları öğrendik. Şimdi şirketin finansallığına bir bakalım. Finansallara bakarsak dostlar, dönem varlıklar iki bin yirmi yılı sonunda yüz yetmiş beş milyonmuş. iki bin yirmi birde dört yüz yirmi dokuz milyona çıkmış. Rasyolarını inceleyeceğiz aynı zamanda. Ee, ciddi bir artış var. iki bin yirmi iki ikinci çeyrek itibariyle altı yüz yetmiş yedi milyonda. Duran varlıklar da özellikle iki bin yirmi iki yılında çok ciddi artmış. Orada da maddi duran varlıklar tarafında. Şurada maddi duran varlık tarafı şurada. Aynen. Maddi duran varlık birebir artmış. Şimdi kısa vadeli borçlara bakarsak çok ciddi bir artış var. Dönem varlıklarda da çok ciddi bir artış vardı. Rasyosundan direkt yorumlayacağız. Hiç kafanızı yormayalım oraya. Net dönem karına doğru şöyle bir inelim. Net dönem kar zarar tarafına bakarsak e, iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyreğinde on dört milyonken iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte on dokuz milyon T L olarak karşımızda, karlılığı da artırarak yoluna devam etmiş. Şimdi rasyolara bakalım. Hani dedik ya borç çok artmış. E, yani dönem varlık da artmış. Şimdi bu borçları ödeyebiliyor mu? Güncel son açıkladığı bilançoya göre kısa vadeli borçların tamamını ödüyor. Yani ufak da olsa bir parası karıyor, kalıyor. Likit oran biraz düşük geldi. Bunun biraz yükselmesi lazım.
Nakit oranda sıfır nokta sıfır beş, bunun da düşük geldi, yükselmesi lazım. Zaten halka arzda diyordu ya yüzde otuzunu işletme sermayesine katacağız. İşte o buraya katılacak muhtemelen. İskonto durumu yüzde yirmi arkadaşlar. Klasik bir halka arz iskontomuz var. Finansalları iyi duruyor. E, halka arzdaki gelecek parayla daha da iyileşeceğini düşünüyoruz. Yani çok çok muhteşem şöyle diyemeyiz ama kötü de diyemeyiz. İyi duruyor. Şimdi ucuz mu pahalılığa bakalım. Ucuzluk pahalılığa baktığımız vakit halka arz sonrası cari oran bir otuz üçe çıkıyor. Normalde bir sıfır yedi idi. Para girişi olacak ya, o sebepten. Şirketin F K'sı yirmi, piyasa değeri defter değeri iki. Bulunduğu sektörün F K'sı on iki, piyasa değeri defter değeri üç nokta doksan altı. F K'ya göre pahalı kalıyor, piyasa değeri defter değerine göre ucuz kalıyor arkadaşlar. Normalde burada ne deriz? Nötr bir yorum yaparız. Ben ne yapacağım? Ben katılacağım. Birincisi küçük bir halka arz olması, ikincisi oransal olması benim dikkatimi çeken, e, noktalardan. E, finansalları kötü değil. Ucuzluk pahalılık tarafında şöyle muhteşem ucuz veya böyle çok pahalı gibi bir durum da yok. Nötr bir durumda. Bu sebepten dolayı ben katılacağım arkadaşlar. Talep toplaması da en son önümüzdeki hafta pazartesi bitiyor. Benim katılıp katılmamam sizlere herhangi bir yönlendirme değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.